iki bin bir yılında Bilecik Pazaryeri ilçesinde işletmeye alınan granit seramik fabrikamız, dört yüz seksen bin metrekarelik bir arazide elli beş bin metrekare kapalı alan üzerinde Duratiles tescilli markasıyla granit seramik karo ve merdiven basamağı, süpürgelik, fileli dekor, bordür gibi aksesuarlar da üreten sektördeki en genç üretici firmalardan biridir. Alanında en gelişmiş granit seramik teknolojisiyle kurulan modern ve üretim esnekliğine sahip Akgün Seramik, iki bin dört yılı Temmuz ayından itibaren başlattığı kapasite artırımı yatırımlarıyla tesislerinde yıllık on milyon sekiz yüz bin metrekare mat ve parlak granit seramik karo üretimine başlamıştır. Bu üretim kapasitesiyle sadece porselen seramik üreticileri arasında bir dünya markası olmayı hedefleyen Akgün Seramik, Türkiye'de lider konumuna gelmiştir. Kil, kum ve diğer doğal elementlerden oluşan seramik, çamurun preslenerek bin iki yüz derece sıcaklıkta pişirilmesiyle elde edilir. Seramik fayansın içeriği, diğer seramik türleri olan seramik sağlık gereçlerine, porselen tabaklara ve çatı kiremitlerine kadar benzer özellikler taşır. Seramik karolar diğer türdeşleri gibi dayanıklı, hijyenik, yanmaz, yangına karşı dayanıklı ve bakımı kolaydır. Seramik, rigid bir malzemedir. Bu, seramiğin doğal yapısından kaynaklanır. Akgün Seramik fabrikalarında yurt içi ve yurt dışından en kaliteli ham maddeler seçilerek imalat yapılır. Uzman Ar-Ge kadromuzla ham madde girişinden mamul çıkışına kadar tüm üretim süreçleri kontrol altında tutulmaktadır. Ham maddeler tartım işlemi yapıldıktan sonra konveyör bantlarla çamur değirmenlerine aktarılır. Yaklaşık on saat öğütülen çamur dinlendirilmek üzere yeraltı havuzlarına deşarj edilir. Hazırlanan boya ve çamur uygun oranlarda dozajlanıp yüksek basınçlarda sprey driverlara püskürtülür. Sprey driver'da yüksek sıcaklıkla karşılaşan çamur yüzde beş rutubetli granül hale gelir. Belirlenen oranlarda karışımı yapılan granül yüksek basınçlı preslerde şekillendirilerek ham karo haline getirilir. Akgün Granit Fabrikası'nda üç bin beş yüzlük, beş binlik ve yedi bin iki yüzlük çok güçlü preslerle bu işlem yapılmaktadır. Preslerde şekillenen karolar ön kurutmaya tabi tutulur. Ön kurutmadan çıkan karolar bantlarla taşınarak lazer kılavuzlu arabalara otomatik olarak yüklenir.
Arabalara yüklenen ham karolar, fırın girişi boşaltma sistemine lazer kılavuzlu tamamen otomatik arabalarla getirilerek fırın girişleri sağlanır. Dünyanın en gelişmiş teknolojileriyle donatılmış roller fırınlarda yaklaşık bin iki yüz on derece sıcaklıkta pişirilerek teknik porselen yani granit seramik üretimi sağlanır. Pişirme işlemi tamamlanan granit karolar lazer kılavuzlu arabalara otomatik olarak yüklenerek kalite ayrım ünitesine getirilir. Granit karolar kalite ayrım ünitesinde dünya standartlarında gözle ve optik okuyucularla kontrol edildikten sonra sınıflandırılır. Sınıflandırma işlemi yapılan karolar otomatik olarak paketlenir. Robot kollar yardımıyla otomatik olarak istiflenen paletler şrinklendikten sonra mamul stok sahasına alınır. Müşteri talepleri doğrultusunda mat ürünler granit karo sektöründe mevcut en modern parlatma tesislerinde parlatılıp kalibre edilerek paketlenir. Akgün seramik fabrikalarından devreye alınmış olan parlatma kapasitesi yıllık on bir milyon metrekarelik bir seviyeye ulaşmıştır. Toplam yaklaşık on bir milyon metrekarelik üretim gücüyle Akgün Granit Seramik Fabrikaları Avrupa'nın en büyük teknik porselen tesisidir. Kareleme üniteleri Avrupa'nın en modern makineleriyle donatılmıştır. Devreye alınan yeni makinelerde tüm karoların kenar ve gönye kontrolleri optik okuyucularla çok hassas bir şekilde yapılmaktadır. Akgün Granit fabrikalarında her geçen gün daha yeni ürün yelpazesi üretimi hedeflenmektedir. Bu çalışmalar kapsamında yurt içi ve yurt dışında tasarım firmalarıyla ortak çalışmalar başlatılmıştır. Ülkemizin en önemli teknik porselen üreticilerinin lideri konumuna gelen Akgün Seramik, yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerine en iyi hizmeti vermek üzere müşteri memnuniyetini temel prensip olarak kabul etmiştir. Ürünleri artık pek çok projede aranan mamul haline gelmiştir. Metrolardan havaalanlarına, okullardan adliye saraylarına, sağlık tesislerinden üniversite binalarına ve rezidanslara kadar hayatın hemen tüm yapılarında Akgün Seramik, Duratiles ürünleri güvenle kullanılmaktadır.